Herkese mutlu günler değerli futbol severler. Takımlar sahaya doğrudan girdi. AK Parti Cumhuriyet Halk Partisi ile karşılaşıyor. Çok heyecanlı bir maç olmasını bekliyorum. Çünkü AK Parti bu maça gerçekten çok hazır. Neden mi arkadaşlar? Maç devam ederken size anlatayım bunu. Çünkü bu maçı kazanırsa AK Parti yandaşlarına ihaleleri alacak arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. AK Parti bu maçı kazanırsa yandaşlarına sürüsüne ihale alacak. Sanırım AK Parti bu maça çok asılacak diye düşünüyorum. Herkese iyi seyirler. Şimdi bir orta, bir şut. Kaleci Uğur Dündar'da, özür diliyorum. Süleyman Soylu'da kalıyor top. Şimdi Mehmet Şimşek. Sağ kanada doğru Sultan Vahdettin. Tarikatlar. Tarikatlar gidiyor. İsmet İnönü geldi, kaydı ve tarikatların ilerlemesine izin vermedi. Şimdi Ekrem İmamoğlu'na İsmet İnönü'den bir pas. İsmail Saymaz kaçtı fakat savunma uzaklaştırıyor. İsmail Saymaz. Özgür Özel. Ekrem İmamoğlu. Kaptırdılar topu. Uzaktan bir şut. Top üstten dışarı çıkıyor. Out. Pozisyonu tekrar izliyorsunuz. Çok sert bir şut geldi gerçekten. Şimdi kaleci degajını yaptı. C H P'de kaldı top. Uzun bir top. İsmail Küçükkaya. İsmet İnönü. Uzaktan vurdu İsmet Paşa. Çok da etkili olmadı arkadaşlar. Tekrar izliyorsunuz pozisyonu. Yandaşlara ihale gitmesin diye C H P elinden geleni yapıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Fakat kim kazanır? Bunu hep birlikte göreceğiz.
Halk T V kaptırdı topu. AK Parti her an yandaşları ihale alabilirdi AK Parti. Atacağı golle öne geçebilirdi. Cemaatler uzun bir top. Mehmet Şimşek. Şimdi bir pas. Sığınmacılar. Kuleli gidiyor. Sığınmacılar. Çok sert bir müdahale. C H P'li oyuncudan sığınmacılara faul. Ve hakem sarı kartını çıkardı. Özgür Özel sığınmacılar giderken faul yaptı ve sarı kartı gördü. Sığınmacılar gitmesin diye elinden geleni yaptı Özgür Özel. Şimdi bir orta, bir kafa, az kalsın gol oluyordu arkadaşlar. Savunma başarılı. Bir orta. Bomboş pozisyon, bir kafa. Şimdi uzaklaştırdı savunma. İmamoğlu. Kaptırdılar topu. Şimdi Özgür Özel sarı kartı var. İkinci sarıyı görürse kırmızı karttan oyundan atılır. Ekrem İmamoğlu. Geçtiğimiz maçlarda gerçekten şarap gibi bir gol atmıştı frikikten. Hatırlayacaksınız. otuz beş metreden çakmıştı kale, kale, kaleyi. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarının sonucu sıfır sıfır. İkinci yarı hemen başladı. Mansur Yavaş. Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi Özgür Özel. Özgür Özel. Halk T V. Kılıçdaroğlu. Özgür Özel. İsmet İnönü. İsmet Paşa'dan geçmedi top. Kaçaklar. Recep Tayyip Erdoğan'ı gördü kaçaklar. Şimdi cemaatler, tarikatlar. Tarikatlerden sığınmacılara hepsi birlikte C H P'yi bitirmek istiyor. İsmail Saymaz kaptırdı topu. Şimdi sığınmacılar. Verdi pasını Recep Tayyip Erdoğan'a. Uzun bir top. Şimdi tarikatlar aldı topu. Aç, geçti rakibini. Bir şut attı. Savunma uzaklaştırıyor. Şimdi C H P'de kaldı top. İsmail Saymaz hücuma kalkmak istiyor C H P. AK Parti'de kaldı top. Cemaatler uzun bir top. Kaçaklar boş pozisyon derken kaçaklar ofsayta düştü. Kaçaklar az farklı ofsayta düşüyor AK Parti'de.
Bülent Ecevit oyundan çıktı. Barış Terkoğlu oyununa giriyor C H P'de. Sığınmacılarla Kemal Kılıçdaroğlu karşı karşıya geldi. Sığınmacılarda kalmıştı top. Şimdi kaçaklar. Afgan kaçaklara izin vermedi Barış Terkoğlu. Top taca çıktı. Bomboş pozisyon. Şimdi Sultan Vahdettin ilerledi. Sultan Vahdettin açtı ortasını. Boş pozisyon, kaleciden döndü. İnanılmaz bir pozisyondu. Kılıçdaroğlu uzaklaştırdı topu. Taç. Şimdi ceza sahasında bir pozisyon. C H P'liler uzaklaştırdı. Kontratak şansı olabilir mi? Hayır, AK Parti'de kaldı top. Şimdi uzun bir top. Recep Tayyip Erdoğan ofsayta düştü bu pozisyonda. Şimdi tarikatlar. Afrikalılar. Mehmet Şimşek. Tarikatlardan Mehmet Şimşek'e pas. Şimdi sığınmacılar. Recep Tayyip Erdoğan. Tarikatlar. Özgür Özel. İsmail Saymaz. Mansur Yavaş'tan İsmail Küçükkaya'ya. Şimdi uzun bir top Ekrem İmamoğlu'na doğru. Ceza sahası içinde Ekrem İmamoğlu. Şimdi bir boş pozisyon, bir orta. Ne ortası? Ceza sahasından orta mı açılır? C H P çok büyük yanlış yapıyor. Şimdi AK Parti'de kaldı top. Maç sona erdi. Uzatmalara gidecek maç. Her iki takım da gol bulamadı. Uzatmalarda da gol olmazsa penaltılara gidecek maç. AK Parti bu maçı çok istiyor. Çünkü yandaşlarını ihale almak istiyor bu maçla birlikte. Şimdi kaçaklar, tarikatlar, Afrikalılar, cemaatler. Ekrem İmamoğlu. İmamoğlu. İmamoğlu uzun gönderdi topu. İmamoğlu ileride hep yalnız kalıyor C H P adına. Savunmada başarılı C H P. Şimdi Mansur Yavaş uzun oynadı İsmail Saymaz'a doğru. Cemaatler, sığınmacılar.
Mehmet Şimşek. Afrikalılar. Recep Tayyip Erdoğan. C H P'de kaldı top. Derken ilk uzatmaların ilk yarı sonucu bitti. Gol olmadı. İkinci yarıda buluşacağız. Uzatmaların ikinci yarısına C H P başladı. Muhittin Böcek. Şimdi Barış Terkoğlu. İsmail Küçükkaya. Muhittin Böcek. İsmail Saymaz. Afrikalılar. Her iki takım da skoru korumak için gayret ediyor. Muhtemelen penaltılar atış, penaltı atışlarında maçı kazanmak istiyor. Uzatmalar tamamlanmak üzere neredeyse. C H P uzaklaştırdı. Şimdi uzun bir top. İsmail Küçükkaya'nın önünde bir boş alan var. Kaptırmadı Ekrem İmamoğlu. İmamoğlu kaptırdı. Son dakikalar artık. Penaltılara gideceğiz sanırım. Sultan Vahdettin. Afrikalılar. Cemaatler. Şimdi kaçaklar. Derken maç sona eriyor. Penaltılara gidiyor maç. AK Parti yandaşları ihaleyi ancak penaltılarla alabilecek. Eğer alabilirse tabii. C H P'liler buna engel olabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan topun gerisinde geldi. Vurdu, gol oldu. Topu orta noktaya gönderdi Erdoğan ve golü attı. Şimdi Ekrem İmamoğlu hangi köşeye yatacak golü? Geldi, vurdu, kaçırdı. Ekrem İmamoğlu penaltı atışından yararlanamadı. Sığınmacılar. Sığınmacılar AK Parti adına geldi, vurdu. Sağ köşeyi attı ve golü buldu. İsmail Küçükkaya. Topun gerisinde geldi, vurdu. Top direkten dışarı çıkıyor. C H P adına çok üzücü bir durum. Kaçaklar. Geldi, vurdu, gol oldu. Kaçaklar da kaçırmadı penaltıyı. İsmail Saymaz geldi, vurdu, gol oldu. C H P'nin ilk golünü atıyor. Penaltılarda İsmail Saymaz. Şimdi cemaatler atarsa AK Parti yandaşlara ihaleleri alacak. AK Partililer çok sevinecek yandaşlara ihale aldığı için. Geldi. Tarikatlar, cemaatler her ne zıkkımsa vurdu, kaçırdı. Uğur Dündar kurtarıyor. Penaltılar devam ediyor. Mansur Yavaş geldi, vurdu, gol oldu. İkinci penaltısı gol oldu.
C H P'nin şimdi tarikatlerde top geldi, vurdu, gol oldu ve AK Parti yandaşlara ihaleleri alıyor. AK Partililer çok mutlu yandaşlara ihaleleri aldıkları için. Bir sonraki maçta görüşmek üzere, esen kalın.